Akademiden özel harekata geçişini çok istemişti. Yani özel harekata giderken ayakları yerden kesilmişti benimle telefonda konuşurken. Baba ben özel harekata geçeceğim, ne diyorsun, hani izin verir misin diye aradığında o anını hiç unutmam. Yani Seher bir bambaşka Seher'di. Resmen ayakları yerden kesilmişti böyle özel harekata gitmek için sevincinden. O kadar istiyordu.
İlkokuldaydı, birinci sınıftaydı. İşte o zaman soruyorlar bana sen ne olacaksın, büyüyünce ne olacaksın? Direkt komiser olacağım ben diyordu yani hiç.